Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Muhteşem bir haberle sizinleyim. Gerçi üç dört gün oldu duyurulalı ama şöyle bir okuyup bir detaylı bir araştırmak istedim. Diablo ikinin Remastered'ı bomba gibi Resurrected geldi. Yıl sonunda şimdi bir Diablo dördü beklerken böyle bir haberin duyurulması hepimizi çok mutlu etti. Neden diye soracak olursanız yirmi yıl önce başlayan efsaneyi tekrardan remastered yapıp böyle süper bir grafiklerle sunmaları benim çok hoşuma gitti açıkçası. Dolayısıyla Diablo iki bomba gibi yıl sonunda bizimle birlikte oluyor olacak. Tabii şu an Şubat'tayız. Yaklaşık Aralık ayında geliyor olacak. Ama bence daha erken gelir. Büyük ihtimal o şekilde olur diye düşünüyorum. Şimdi gel gelelim bunda neler var. Öncelikle bir oyun verelim. Bir başlayalım bakalım neler varmış. Resurrected. Evet. Çok önemli ya. Ben size söyleyeyim yani. Diablo ikinin gelmesi yani beni çok mutlu etti. Özellikle grafikler beni inanılmaz tatmin etti. Zaten birazdan grafikleri de gösteriyor olacağız. Oyun nereden nereye geldiğini çok iyi anlıyor olacaksınız. Oyunun ilk başta zaten benim en büyük dikkatimi çeken eski hali. Eski halini görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir eski hali barındırıyor. Ve yeni hali. Şimdi eski haliyle yeni hali arasında dağlar kadar fark var. Ve karakterler en önemli şeylerden biri karakterler dostlar. Merak edilen soru bu. Diablo ikide hangi klaslar olacak? Diablo ikide Amazon klasımız olacak. Amazon klasında da otuz tane unique skill barındırıyor. Güzel böyle combat hareketleri vesaireleri Amazon'la yapıyor biliyor olacağız. Dışında otuz tane unique skill barındırıyor bu da. Ayrıca güzel avlama olaylarında bununla yapabiliyor olacağız. Necromancer bildiğimiz Necromancer, yani yerlerden kemikler alıp yağdırmalardan tutun değişik değişik skill'leri barındıran biliyorsunuz. E, Necromancer. Bunu Diablo üçten zaten biliyorduk. Diablo ikinin de efsane karakteriydi biliyorsunuz. Diablo tarihinde ilk defa expansion pack gelen karakter Necromancer'dır. Çünkü çok kişi seviyor ve Diablo ikinin vazgeçilmez karakterleri arasında. Dördüncüsü Barbarian. Barbarian bildiğimiz hurra elinde balta kılıç hurra saldırıyor olacak. Yani bunu da bilirseniz iyi olur. Yani böyle hurra saldırmak isteyen insanlar ve ilk defa Diablo'yu gören insanlar Barbar karakterine başlamasını öneririm. Eğer Diablo üçten başlamak isteyen dostlar varsa da yukarıdaki Diablo üç başlangıç rehberinden bunların hepsini detayla bakabilirler. Beşinci karakter skillimiz Paladin dostlar. Paladin de güzel karakterler arasında, ya bu biraz Paladin şeyi andırıyor bana. Bizim Haçlı askerini andırıyor şeyde. <laughs> Crusader'ı andırıyor. Crusader'ımsı. Diablo ikinin Crusader'ı diyebiliriz. Ben öyle düşünüyorum Paladin'i. Ama e, gerek e, skill'leri ve unique skill'leri gerek hareketleri güzel bir abimiz. Sorcerer zaten bildiğimiz Sorcerer. Yukarıdan büyüler müyüler yardırma usulü bir karakterimiz ve sonuncusu Druid. Druid karışık böyle ya. Cold efektleri vesaireleri, fire'ları, spellleri, primal spellleri güzel bir abimiz. Yani ateştir, ışıktır.
Dondurmadır yapıyor. Ateş zaten demiş. Earth, Fire, Wind and Cold demiş. Efektleri efektleri güzel. Bu da barbarımsı biraz. Yani barbarımsı bir class Druid. Ama yani benim burada seçeceğim en iyi karakterler büyük ihtimal Barbar ve Necromancer olur. Ama ne, Necro, Necro ile çok oynamak istiyorum. Büyük ihtimal ikide zorlarım kendimi, Necro ile başlarım oyun geldiğinde. Ümit ediyorum Pre Alpha'ya katılırsam. Klaslar da bu şekilde dostlar. Diablo iki motorunun üstüne bakın, bunlar uygulamaları inanılmaz olmuş. Bu Diablo iki motoru bu arada. Ama grafikler dört K olarak değişti. Dolayısıyla şu an görmüş olduğunuz grafikler aslında dört K. Ve bir öncekinden bir sonrakine mesela ateş efektleri, buz efektleri ne kadar güzel gözüküyor. Yani ilk olarak dikkatimi çeken bu motorun üstüne üstüne bayağı bir şey koydukları. Ee, özellikle grafik bakımından. Gerek oyunun yapısı mesela ateşlerde, fire'larda bakın ne kadar güzel gözüküyor. Ve karanlık efektleri çok fark ediyor tabii ki de, shadow'lar vesaireler, gölgeler inanılmaz farklı gözüküyor. Mesela ışıklar mesela inanılmaz güzel gözükmüş. Benim ilk dikkatimi çeken onlar oldu. Yani Diablo iki motorun üstüne bunu yapmaları yani müthiş adeta. Ben ilk olarak Diablo dört motoru üstüne mi yaptıklarını düşünmüştüm ama e, yapmış olduğunuz araştırmalarda Diablo iki motorunun üstüne yapıldığı görüldü zaten. Ve otomatik olarak altın toplama özelliği falan da eklenmiş. Bu dikkatimi çekti mesela. Bu e, önemli bir şey. Gidip zırt pırt altın topluyorduk ya da gidiyorduk şeye toplatıyorduk pete. Bu önemli bir olay ve geniş alanda görmüş olduğunuz gibi gölgeler özellikle çok dikkatimi çekti. Büyük haritalar yine barındırıyor zaten her zamanki gibi Diablo ikide büyük haritalar bizi bekliyor olacak ve buradaki görmüş olduğunuz efektler geniş alanda da çizimler ne kadar güzel gözüküyor. Yani zaten eski haliyle yeni hali dediğim gibi dağlar kadar fark var. Ve crossplay barındırıyor olacak. Yani siz bunu hem P S dörtte hem Xbox'ta oynayabiliyor olacaksınız. Ayrıca Nintendo Switch'te buna dahil. Büyük ihtimal aynı account'la burada bilgisayarda oynadıktan sonra bence P S dörtte de oynayabiliriz gibi geliyor. Öyle bir sistem yaparlar diye düşünüyorum. Ümidim o yönde. Bakalım. Bunu hep birlikte göreceğiz. Özellikle karanlık alanlardaki efektler çok dikkat çekici. Yani çok etkileyici. Zaten stash'imiz bu şekilde. Yine Diablo iki stash'i her zaman olduğu gibi. Zaten burada bir share stash'imiz oluyor olacak. Yani farklı bir stash'imiz. Burada birbirimize paylaşacağımız bir stash oluyor olacak. Diablo ikide bu şekildeydi. Yine aynı şekilde bu devam ediyor olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada üstümüzde weapon'ları vesaireleri yine taşıyıp paylaşabiliyor olacağız. Burada trade'lerimizi yapabiliyor olacağız. Bu önemli bir şey. Burada Akara'ya geleceğiz. Trade'lerimizi yapacağız zaten bu ekranda görmüş olduğunuz gibi. Dikkatimi çekenlerden biri de buydu. Yani kas, ayrıyetten bir share station'ın olması bu önemli bir şey. Yani biliyorsunuz o Diablo üçte birlikte oynadığınızda share edebiliyordunuz stash'i. Yani kendi stash'inizde birlikte oynadığınız oyunda yapabiliyordunuz. Diablo ikide de farklı bir share stash vardı. Buraya koyduğunuzda birbirinizle paylaşabiliyordunuz. Bu önemli bir özellik. Bu tekrardan zaten Diablo ikide olduğu için tekrardan geliyor olacak. Ve skill sistemi. Skill sistemi Burada mesela lighting ağırlıklı yapacaksak ışıklı ışık koyacağız. Burada pasiflerimizi ve aktiflerimizi arttırıyor olacağız. Aynı Diablo dörtte uyguladıkları sistem zaten Diablo iki tabanlı bir sistem. Buradaki skill sistemi kendimiz kendi roadmap'imize göre istediğimiz şekilde burada ateşte, işte lightning'de, fireball'la mesela arttırıp arttırıp yapabileceğiz. Burada skill haritamızı kendi karakterimizi kendimiz belirliyoruz. Zaten roleplay gaming'lerin özelliği bu ama bu skill sistemi zaten Diablo ikiyi Diablo iki yapan sistem. Dolayısıyla bu skill sistemiyle tekrardan devam ediyor olacak Diablo iki. Görmüş olduğunuz gibi bir de lightning spell'ler var. Lightning spell kullanıyorsak burada lightning spell'lerimizi arttırabileceğiz. Burada tabii mana costlarımızı buna göre harcıyor olacağız zaten. Ve burada skill'leri uygularken hallerimiz. Şimdi gidiyoruz mesela bir Bloodmore'a girdi şu an. Lightning skill'leri uyguluyor. Günün sonunda dostlar aslında bizi bekleyen on numara grafikler bizi bekliyor. Diablo ikide ilk olarak dikkatimi çeken şey bu. Grafik olarak tatmin edici. Önemli, önemli olan şey oyunun içinde tekrardan bizi tutabiliyor olması. Benim için en bütün Diablo oyunlarının efsanesi olan Diablo iki zaten bunu yapabiliyordu fazlasıyla. Bence yani bir şeyi remake etmek e, aynı şey olmuyor aslında. Birçok Diablo fanı aynı hissi alabileceğini sorguluyor. Fakat bence bu oyunda yani büyük ihtimalle aynı hisleri alabiliyor olacağız. Çünkü aynı motor üstüne dört K grafiklerle çok daha iyi bir performans sergiliyor olacak. Ya Diablo oyunlarının en büyük özelliği zaten sizin oyunun içinde tutması. O oyunun karanlıklığı mesela benim çok hoşuma gitti grafiklerde. Oyunun karanlık alanlarına geldiğinizde ne kadar sizi böyle daha da kararttıklarını göreceksiniz. Diablo üçte bu kadar değildi. Diablo ikide daha da karartmışlar. Bu özellikle çok çok hoşuma gitti. Ee, yani en çok dikkat çekenlerden biri bu. Mesela lighting efektler çok güzel. Pre-alpha geldiğinde bize test imkanı sunuyor olacak Diablo. Dolayısıyla burada gidip pre-order yaparsanız pre-alpha'da büyük ihtimal oyunu test ediyor olacaksınız, oynuyor olacaksınız. Zaten oyuncular açıyor olacaklar. Blizzard bunu yapacak. Yani ilk defa Blizzard'ın oyuncuları dinleyip bunu yapması benim çok hoşuma gitti açıkçası. Yani çok önemli bir şey çünkü. Yani biz yaklaşık üç yıldır ya benim kanalda ya şu Diablo ikinin bir remake'i gelse de oynasak diyorduk. Hakikaten geldiğinde oynayacağız. Hatta bir tane de Diablo iki serisi yapmayı planlıyorum. Düz Diablo ikiyi oynamayan arkadaşlar için. Diablo biri oynamıştım. Multiplayer yapmıştık. Hatta LAN'da <laughs> oynamıştık arkadaşlar. Onun da yukarıda videosu var, bakabilirsiniz. Diablo biri merak edenler, böyle ilk Tristram'ı görmek isteyenler yukarıdaki videodan da ona bakabilirler. Evet arkadaşlar, gel gelelim en güzel yere. İyi anlattın, hoş anlattın diyorsun. Fiyatlar ne kadar? Diablo iki Resurrected şu an pre-order'da, yani ön satışa çıktı. otuz dokuz euro bir fiyatımız var, en düşük fiyatı. Primeval Collection'da elli dokuz euro. Gel gelelim minimum sistem gereksinimlerine dostlar. Tabi işletim sistemimiz Windows on olması gerekiyor. Ekran kartımızın ya Nvidia G T X altı yüz altmış ya da A M D Radeon yedi bin sekiz yüz elli en düşük olması gerekiyor. otuz gigabayt yere ihtiyacımız var. Yani Resolution bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yeterli. En düşük i üç Intel'de, A M D'de ise F X dört bin üç yüz elli yeterli. sekiz gigabayt RAM istiyor.
İnternet connection istiyor. Bu yani minimum gereksinimler. Peki önerilen ne? Önerilen Windows on minimum bin altmış ekran kartı ya da R X beş bin beş yüz otuz gigabayt yer. Çözünürlükte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen istiyor. on altı gigabayt RAM istiyor. i beş dokuz bin altı yüz ya da A M D Ryzen beş iki bin altı yüz istiyor. Bu ya şeyin önerdiği, Blizzard'ın önerdiği, bir de internet bağlantısı istiyor. Evet dostlar, gel video bir videomuzun sonuna geldik. Diablo iki yıl sonunda görüyor olacak. Şanslı talihler olsun olmak istiyorsanız Pre-Alpha'ya katılmak için aşağıdaki bıraktığım linke tıklayın. Siz de şansınızı deneyin. Oyun bomba gibi geliyor olacak. Yani bu aralar inanılmaz oyun kıtlığı var. Yani özellikle R P G konusunda. En son Torchlight oynamıştım, bitirmiştim. Yani yeni çıkan action R P G oyunlarda yok yani. Dolayısıyla Diablo'yu zaten bekliyorduk. dördü bekliyorduk. Hani ikinin böyle bu şekilde duyurulması muhteşem bir haber oldu. Ümit ediyorum bu videodan keyif almışsınızdır. Böyle basit yalın anlatmaya çalıştım size. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim dostlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.